Herkese selamlar tekrardan. Bir dakika, hemen geleneğimizi yerine getiriyorum. Bir dakika. Yeni Mayıs ayı playlistimi görmediyseniz eğer ki görün yani. Tamam, bu şarkıyı açacağım. Diğerini de bir sonraki videoda açacağım. Yüreğim yanar, mazeretim var, asabiyim ben. Evet, selamlar tekrardan kanalıma ve yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu şarkıyı son zamanlarda çok fazla dinliyorum ve Mayıs ayı playlistimde de var zaten. Çok seviyorum zaten. Mazhar Fuat Özkan'ı da aynı şekilde. Bu dudak nemlendiricisini de çok seviyorum bu arada. Ve bu pembe olanı genelde kimse beğenmiyor. Herkes mor olanı beğeniyor. Ben mor olanı denemedim daha ama pembesini bile beğendiysem mor olanı kesin beğenirim diye düşünüyorum. Şimdi saatlerimiz 21.43. Ben bugün sabahtan kütüphaneye gittim. Bayağı güzel çalıştığımı düşünüyorum. 6 saat 21 dakika çalıştım. Şimdi devam edeceğim biraz daha. Sabahları genelde TYT Türkçe denemesi, TYT Matematik denemesi, AYT Matematik ve Geometriye devam ediyorum. Sonra akşamlara da edebiyat ve tarih tekrarlarım. Ya da hani TYT fen çalışmadıysam TYT feni bırakıyorum ama bugün TYT feni de çalıştım. Yani biyoloji çalıştım. Biyoloji branş denemesi artık konu tekrar yaptım. O yüzden şimdi edebiyat ve tarih çalışacağım. İlk başta edebiyatla başlayacağım. Daha sonrasında tarihte de sadece biraz özet okuma yapacağım aslında. Bu şekilde de bugünü kapatacağız. Sizlere böyle gece çalışmamı, akşam çalışmamı nasıl yapıyorum onu göstermek istedim aslında. Hemen hızlı bir şekilde çayımı yapıp geleyim. Ondan sonra da güzel bir şekilde edebiyat tekrarı yapalım. Edebiyat çalışması yapalım yani. Selam. Şimdi çayımı yapıp geldim. Papatya çayı bitmiş maalesef ki çok çok üzülerek belirtiyorum ki o yüzden papatya çayı bittiği için Yasemin çayı yaptım. Yasemin çayını da çok severim. Yasemin çiçeğini de çok severim. Çünkü annemin ismi Yasemin. O yüzden Yasemin kokulu olan her şeyi çok severim ve gerçekten bu arada çok güzel kokuyor. Yani acaba gerçekten annemin ismi Yasemin olduğu için mi bu kadar etkileniyorum bilmiyorum ama Yasemin çiçeğini ve Yasemin kokusunu cidden çok seviyorum. Yasemin çayı da güzel ama papatya çayı bir tık daha ona nazaran daha hoş geliyor. Şimdi edebiyat çalışacağım ve edebiyatı animonik'le çalışıyorum şu anda. Çünkü kısa, akılda kalıcı ve 17 günde edebiyatı bitiriyorsun. Harika bir şey yani. Ben şu anda zaten dönemin başından beri bir edebiyat temelim vardı. Ama edebiyat temeliniz yoksa bile gerçekten direkt alıp hele ki 30 gün kala 17 günde hemen öğrenip daha sonrasında 13 günde üzerine 2 haftada test deneme çözebileceğiniz harika bir sistem. Şu anda Cumhuriyet dönemini tekrar ediyorum. Çünkü akılda kalması zor bir kısım. Ama buradan Cumhuriyet dönemini açtım. Öz şiir kısmını. 7 Meşaleciler. Daha sonrasında 7 Meşalecilerin bütün hani şairlerinin, sanatçıların hepsinin eser özetleri var. Ve çoğu kişinin bahsetmediği bir kısım eser özetlerinden sonra, yani aslında hangi konuyu anlatırlarsa anlatsınlar hemen arkasından bir mini test geliyor.
Mini test geldiği için de böyle daha da akılda kalıcı oluyor. Zaten kodlamalarla da akılda kalıcı oluyor. Size sistemi daha öncesinde Instagram'da göstermiştim. Beni eğer ki Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Ama benim sistemi beğeniyorum. Bunun tarihi, coğrafyası falan da var. Size hemen küçük bir şekilde göstereceğim. Sonrasında ders çalışmaya başlayacağım. Çok fazla vaktim yok yani. Ama size göstermek istiyorum. Çünkü bence yani keşke şu ana kadar kullansaymışım dediğim bir sistem oldu. Yani şu anda hani YKS döneminde iki tane pişmanlığım var. Birincisi dershaneye gitmek, ikincisi animoniyi şu ana kadar kullanmamak yani. Ama olsun. Zararın neresinden dönersek dönelim kârdır yani. Size hemen sistemi göstereceğim ve dersleri gördüğünüz zaman bence sizin de aklınıza kalacak. Çünkü ben bu sistemi almadan önce reklamlarda görüyordum, tamam mı? Ve bence hani böyle bazı eğitim reklamları olur ya sıkıcı. Animoni'nin reklamları bile eğlenceliydi. Hani anladınız mı? Reklamlarını geçmeyip dinlediğinizde bile reklamlarında bile eğitiyorlardı yani bizi. O yüzden bayıldığım bir sistem cidden. Size hemen gösteriyorum. Sonrasında ders çalışmaya gidiyorum.
Örneğimizde 7 meşalecileri animonikleyeceğiz. Ellerinde 7 şeklinde meşaleler tutan arkadaşlar görüyoruz. Bunlarını anlıyoruz. Beşlikçiler 5 hececileri aklımıza getirecek. Sizm akımını aklımıza getirecek. Sanırım bu paralarla sanatçıdan boya alacaklar. Sanatçı da biz. Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır,
Yani gördüğünüz gibi aslında çok akılda kalıcı bir sistemleri olduğunu düşünüyorum ve gerçekten özellikle eşit ağırlıkçılar için, yani alt dönemler belki bilmez ama YKS senesindeki eşit ağırlıkçılar için söylüyorum ki beni anladığınızı biliyorum. Edebiyatta çok fazla yazar eser var ve adamlar bize demiyor ki bu 50 tanesine çalışıp gelin her şeyini öğrenin demiyor, yani çok fazla var. Düşündüğünüzden daha fazla var. Yani dönemin başında hepimiz divanda çok zorlanıyorduk biliyorum ama şu anda Cumhuriyet yüzümüze vurunca daha da çok zorlanmaya başladık. Bunu da biliyorum ama Cumhuriyet'i seviyorum. Eğer ki 11'den 12'ye geçecekseniz özellikle de hani bir bakmanızı öneririm bir eşit ağırlıkçıysanız eğer ki. Ama eğer ki şu anda 12. sınıfsanız ve eşit ağırlıksanız daha çok bakmanızı öneriyorum, anladınız mı? Çok çok daha fazla bakmanızı öneriyorum. Ben şimdi çalışmaya gidiyorum. Bir de mumlarımı yaktım. Allah'ım çok güzel oldular. Şunlara bakın. Bayıldım. Cidden bayıldım yani. Bayıldım, bayıldım, bayıldım ve bir kere daha bayıldım. Bu arada şimdi animonikle çalışmaya devam edeceğim zaten. Okey ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten ben eskiden hiç bitki çayı sevmezdim ve Ayça çok severdi ve ben kahveciydim. Ama maalesef son zamanlarda hani çok fazla kahve içince bende yaptığı çarpıntı ve baş dönmesi ve bence kan değerlerimi acayip çok düşürmesi yüzünden yani elim, yani mesela kütüphanede şimdi kahve içiyorum, tamam mı?
Elim titriyor ve hani size anlatamam. Böyle kitaba bir şey yazıyorum mesela, tamam mı? Elim şöyle. Ve atıyor yani elim. O yüzden biraz korkmaya da başladım yani. Dedim ki tam kahveyi çok seviyorsun ama çok zararlı olduğunu zaten biliyorsun ve şu anda etkisini görüyorsun çünkü stresle birleşiyor. O yüzden biraz daha çay içmeye çalışıyorum ve böyle çay içiyorum falan diyerek bunu romantize etmeye çalışıyorum. Bir işe yaramıyor bence, kahve her zaman daha iyi ama papatya ve yasemin çayları da çok kötü değilmiş. Yani bana da önerebileceğiniz eğer ki çaylar varsa aşağıya yazınız yani. Bu arada ben yasemin çiçeğini de çok severim. Onu da söylemiştim zaten. Mesela benim sevdiğim çiçekler sıralı liste. Hazır mısınız? <laughs> Hazır mısınız buna? Birincisi nergis. Abi nergis o kadar, o kadar, o kadar güzel bir şey ki. Yani şu hayatımda en sevdiğim şeylerden biri nergis. Daha sonrasında düşünüyorum. İkincisine yasemini koyacağım. Üçüncüsüne lale koyacağım. Dördüncüsüne orkideyi koyacağım. Beşincisine geçenlerde aldığım Şepboy diye bir çiçek var. Şuraya fotoğrafını koymaya çalışacağım. Eğer bulamazsanız şu aşağıda yazacağım. Şepboy. Bayağı güzel bir çiçekti yani. Böyle orkide vibe ama orkide değil asla ve daha güzel haliydi yani. Öyle. Ama galiba en çok nergis seviyorum. Nergis o kadar çok seviyorum ve gülden nefret ederim bu arada. Hayatımda en sevmediğim şey kırmızı gül. Yani bazı şeyler çok klasikleşir ya, sevmezsiniz. O yüzden beyaz gül yine güzel ama beyaz lalenin çakması gibi geliyor. Yani lale en güzel şeylerden biri bence. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmayayım ve animonikle edebiyat çalışmama devam ediyorum. Siz de o sırada beni izleye durun. İzleye durun.
Solo'u dolayısıyla Cevdet Kudret Solo'u aklımıza getirecek.
It's a long walk on a rainy day.
Yanındaki koca bu arkadaş grubunun beşlikçilerin fotoğrafına çarpı koymuş olması neyi temsil ediyordu?
It's the sad song
Beş hececilere karşı çıktılar.
Beş hececilere karşı çıktıklarını. Peki yedi meşalecilerin ellerinde para olması neyi temsil ediyordu?
Parnasizm akımı.
Parnasizm akımının etkili olduğunu. Sol elinde ok olan kutu et kimi temsil ediyordu?
Cevdet Kudret Solok.
Cevdet
It's a slow burn for me. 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 First kiss at 25, 'cause you've always been too shy.
Size soru çözdürecek anahtar kelimelerimizi görelim.
It's the tears in your eyes as you break up from a fight.
Şiirleri yerden kaldır. Anayır beşi yerden kaldırır. Bu sırada köyün casusu onları izliyordu.
It's living on your own after kids and a wife.
Bir kadın şarkı söylüyor.
It's the question you ask in the middle of the night.
Panayır şarkıdan çok etkilenir ve roman kadını takip etmeye başlar.
It's a slow burn for me.
Panayır da roman
Tekrardan selam. Ay çok yoruldum. Şu an ortam çok huzurlu ve edebiyat çalışınca da kendimi çok huzurlu hissediyorum. Yani gerçekten hayatımdaki en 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 iyikilerimden biri gerçekten eşit ağırlığı seçmiş olmak. Çok zevkliydi eşit ağırlığı. Yani sayısal gibi değildi ve sayısal öğrencilere göre çok daha rahattık. Yani bu çok belli olan bir şey zaten. Üniversiteden mezun olduktan sonra da sayısallardan daha iyi olacağız. <laughs> Tabii yani bu tabii ki şans işi ve aradaki dalga olduğu için bunu söylüyorum yani. Şimdi bayağı bir yoruldum ama tarih çalışmam lazım. Tarihte şu anda Osmanlı kısmını çalıştım. Yani bayağı güzel özetler çıkardım. Böyle bayağı bir şey yazdım yani. Şu anda 2. Beyazıt dönemi siyasi olaylarındayım. Tarih çalışıyorum yani şu anlık. Sonrasında zaten bitirelim. Böyle size küçük tatlı bir video çekmek istedim yani. Umarım ki keyifli izliyorsunuzdur şu anda. O zaman devam ediyorum çalışmakla.
Keep it going till the morning. And the flames that keep on burning. This is your love story. It's a slow, slow. Keep it going till the morning. And the flames that keep on burning. This is your love story. It's a slow, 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 slow.
Kanuni Sultan Süleyman'a kadar bitirdim. Başarılı bir ilerlemeydi benim için ve yeterli bir ilerlemeydi. Çünkü artık yani yatma saatim geldi, yoksa sabahları kalkamıyorum. Genel olarak da sabahları çok fazla kalkamıyorum ama olsun. Yani şu anda yatmam gerekiyor artık. Çok uykum geldi bir anda. Gerçekten çay çok sakinleştiriyor, onu fark ettim. Şimdi o yüzden yatıyorum ve bu video bu kadardı. Kısa ve öz ve tatlış bir video çekmek istedim sizler için. Çok fazla günümü ayırıp bir video çekmeye vakit bulamıyorum çoğu zaman. Çekebiliyorsam çekebiliyorum ama umarım ki bu videoyu da beğenmişsinizdir ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve ayrıca kanalım videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Karanlıkta gürlüyor şelale.